Kardeş şehir olarak Maglaj'a kalıcı bir şey yapmayı arzu ediyoruz, istiyoruz. Ama henüz yeni bir belediye olduğumuz için kendi yapılanmamızı yeni tamamladık. İnşallah dönem sonumuza kadar orada bir e, kalıcı bir eser, e, kardeşliğimizi, bağımızı kuvvetlendirecek bir e, sizin göstereceğiniz alanda daha önce de göstermiştiniz, bir park projesi yaparak inşallah bu görev süremizin sonuna kadar bunu tamamlamayı hedefliyoruz yani.
Općine i zaista ćemo nastojati da zajednički riješimo neke projekte kako bi, znači, ostavili uspomenu na ovo prijateljstvo.
Ee, bizler e, kardeş şehir olmamızın ikinci yılında e, artık e, bu kardeşliği kalıcı hale getirecek güzel projeleri gerçekleştirme ümidiyle, e, heyecanıyla buradayız.
Morali da bi najbolji projekat bio projekat trga, znači parka pored gradske Vali Redžep Jazidžioğlu džamije, koja je inače poklon turskog naroda Maglaju.
Türk devletinin, Türk hükümetinin e, Maglaj'ımıza özel e, hizmetlerinden birisi olan Recep Yazıcıoğlu Camii hizmete devam etmektedir. Onun yanında gerçekleştireceğimiz bu park da altı Eylül'ün e, kalıcı bir e, eseri olarak bize orada e, büyük bir mutluluk verecektir.
Znači naš folklor, da poslušamo našu prezentaciju Bosne i Hercegovine i nadamo se da ćemo svi uživati.
Bizim için biraz daha özel bir gün. Çünkü Bosna folklorunu, Bosna kültürünü inşallah bu folklor ekibimizle Balıkesir'e de taşımış olacağız.
Maglaj Belediye Başkanı'nı ve ekibini belediyemizde, altı Eylül'ümüzde, Balıkesir'imizde ağırlamaktan son derece mutluyuz. Ee, biraz önce de hocam da ifade etti. Ee, her yıl İzmir'de e, Balkan ülkeleri folklor gösterileri oluyor. Orada bir belediyenin organizasyonu çerçevesinde Bosna Hersek'i de temsilen bizim Maglaj e, kentinin e, folklor ekibi gelmiş. E, üç dört günden beri İzmir'de e, bu gösterilerini yapıyorlardı. Şimdi kardeş şehir olduğumuz için Türkiye'ye ve İzmir'e kadar gelince kardeş şehre uğramak, uğramadan gitmek olmaz demişler. Bize de haber verdiler. Biz de kendilerini şimdi belediyemizde ağırlamaktan son derece mutluyuz. Tabii bunlar sadece sembolik olmamalı. Kardeşliğin gerekleri yerine getirilmeli. Ve neticede bu kardeşlik bağlarını kuvvetlendirecek projelere imza atmak istiyoruz. Maglaj kentini bütün belediye meclis üyelerimizle beraber gittik, gezdik, gördük. Hakikaten Dayanışmaya ihtiyaçları var. Bu kardeşliğe ihtiyaçları var. Hep beraber hem e, insanlarımızın e, kültürel birlikteliği açısından hem de kalıcı bağların oluşması açısından orada baktığımız yerlerde alan da genişti. Orada Recep Yazıcıoğlu Camisi yapılmış. Çok güzel bir fevkalade modern bir cami yapılmış. Onun önünde bir alan vardı. Oraya inşallah belediye olarak biz de işte proje çalışmalarını yürütüyor arkadaşlarımız. Ee, bir park yaparak e, kalıcı hale getirmeyi düşünüyoruz bu ilişkilerimizi. Hem de e, kardeş şehrimize katkı sağlamayı düşünüyoruz. Ben buradan bir defa daha ifade etmek istiyorum. Hakikaten e, Bosna Hersek e, Osmanlı yadigarı, e, buram buram çarşıları, pazarları Osmanlı kokan e, bir yer. Kültürümüz aynı, inançlarımız aynı. E, bütün e, vatandaşlarımızı oraya gidip görmelerini hakikaten arzu ediyorum ben.
Cemo. Alo. Alo.
Bir geçmişimizi e, hatırlama açısından, özellikle bundan yirmi yıl önce yaşanan, Avrupa'nın göbeğinde yaşanan o savaşları, o insanların, Müslümanların nasıl katledildiğini görmeleri açısından son derece faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, ben görüştüm doktor hanımla. Muvakkale ne zaman istersen gelebilirsin. İstersen yarın gel. Tamam. Bugün, yarın. Yarın, yarından sonra Cuma da oluyor.
Bu bağlamda da zaten belediye meclis üyelerimizi götürdük.
Tamam.
Daha sonra kültür köprüsü oluşturarak başarılı öğrencilerimizi göndermiştik.
Oldu. Hadi görüşürüz.
Tabii bu gidiş gelişlerimiz devam edecek. Her geçen gün bağlarımızı kuvvetlendirmeyi düşünüyoruz. Ben tekrar kendilerine ve heyetine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizleri mutlu ettiniz diyorum.